1537 yılında Osmanlı'nın kaptan deryalığına getirilen Barbaros Hayrettin Paşa, Venedik Cumhuriyeti'nin elinde bulunan Korfu'yu kuşattı. Fakat alamadı. Öte yandan Hayrettin Paşa, Akdeniz'deki bazı adaları Osmanlı himayesine katmıştı. Bu yaşananların üzerine Papa 3. Paulus, Osmanlı'ya karşı Papalık Devleti, Malta Şövalyeleri, Ceneviz Cumhuriyeti, Venedik Cumhuriyeti ve İspanya Krallığı'ndan oluşan Kutsal İttifak Donanması'nı kurdu. Barbaros Hayrettin Paşa'nın komutası altındaki Osmanlı kuvvetleri 122 kadırga ve 12 bin Levent'ten oluşurken, Andrea Doria komutasındaki Kutsal İttifak Donanması'nın kuvvetleri 112 kadırga, 50 kalyon, 140 barkadan ve de 60 bin askerden oluşuyordu. İttifak ordusu, Osmanlı ordusu daha gelmeden Preveze Kalesi'ni almayı denese de başarısız oldu. Osmanlı donanması yolda Kefalonya adasını da ele geçirerek Preveze'ye ulaştı. Türklerin üzerine geldiğini gören Doria şaşırdı. İttifak donanması hizalanmamıştı. Daha iyi bir savaş düzeni almak için Doria geri çekildi. Osmanlı ordusu Y harfi şeklinde hizalanmıştı. Sol kanatta Seyidi Ali Reis, ön tarafta Barbaros Hayrettin Paşa, sağ tarafta Salih Reis ve arka tarafta da Turgut Reis bulunuyordu. İttifak donanması da 4 sıra halinde yatay bir şekilde hizalandı. Osmanlı donanması tek bir milletten oluşmakta olduğundan birlik ve beraberlik içinde hareket edebilmekteydiler. Fakat aynı şeyi ittifak donanması için söyleyemeyiz. İttifak donanması farklı milletlerden oluşmaktaydı. Bu durumun dezavantajlarından birisi de Venedik ve İspanyollar arasında bir rekabet olmasıydı. İlk hamle Doria'dan geldi. Doria, Osmanlı donanmasının üzerine doğru donanmayı sürdü. Hayrettin Paşa düşman donanmasını uzaklaştırmak için top atışlarına başladı. İki taraf da top atışlarına başladı. Hayrettin Paşa rüzgarın dinmesini bekledi. Rüzgarın durmasının ardından Turgut Reis'in komutasındaki Hayrettin Paşa'nın arkasında bulunan gemiler ikiye ayrıldı. Bir taraf sağa, bir taraf sola doğru ayrılmıştılar. Ön saftaki gemiler ise ittifak donanmasının yakınlarına geldi ve topçu atışı başladı. Ön saftaki ittifak gemileri birer birer batıyordu. Hayrettin Paşa ittifak donanmasının etrafını çevirdi. Buradan dönülemeyeceğini anlayan Doria ise elinde kalan gemiler ile geri çekildi.